Yine dağlara doğru bisiklet sürme zamanı geldi. Bugünkü hedefimiz Narlı köyünden başlayıp Darıdere'ye doğru bisikletlerimizle Kaz Dağları'nı keşfetmek. Parkurumuz yaklaşık otuz kilometre. Kısa bir parkur olduğuna kanmayın. Bu yolun yarısı yokuş yukarı. Kimi yerlerde yüzde on eğimi bulan yollarda bugün terleyeceğiz. Evet.
Şekilde.
Bugünkü vitaminler İsmail Bey'den. <laughs> Stokta neler var İsmail Bey?
Muz, <laughs> muz, muz var.
Evet, bugün full enerji. Meyve suyu, çikolata, leblebi, muz.
Leblebi var. Leblebi üzüm, leblebi üzüm.
Ya bugün enerji patlaması bırak.
Abi tamam.
Darıdere'yi, Kaz Dağı'nı aşarız bu yiyeceklerle biz.
Çanakkale tarafına rahat geçeriz.
Evet, oraya geçeriz ama oradan dönemeyiz, o kesin. <laughs> Hadi o zaman ha, yola çıkalım.
<laughs> Orayı öğrenelim de sonra şeftali zamanı şeftaliye gideriz.
Şeftali çalmayalım ama günaha girmeyelim. <laughs> Sonra ha, erik olur.
Erik çalsak abi.
Erik çocukluğumuzun şeyi, vitamini.
Şeftali günah mı?
Hadi gidelim bakalım.
Hacı abi.
Evet. Güzergaha başlayalım.
Buradan kestim mi?
Oo.
Böyle bir manzara.
Şöyle bir manzara yapalım. Vallahi abinin evi de on numara yerdeymiş. Manzaraya bak oradan da. Tamam mıyız?
Lan bir su, su geldi. <laughs>
Yağmur geliyor.
Bir yerden bir su geldi. <laughs>
Yaklaşık on on iki kilometre böyle değil mi yol? Darıdere'ye kadar.
Vallahi hep yukarı mı gitmez bilmiyorum ki. Oh.
Yok, tepeden sonra aşağı ineriz.
yedi yüz elli metre falan galiba şey. Rakım.
Oradan da vakit kalırsa Gürleyik şelalesine bir bakarız bulabilirsek.
Evet. Gel gel, burada manzara harika. Karşıda Zeus altarını görüyoruz tepenin üzerinde. Küçükkuyu göremiyoruz ama Küçükkuyu altında burundan burada Mığlı Çayı'na kadar bir alanı görebiliyoruz. Karşıda Midilli. Körfezimiz görünüyor. Bu geldiğimiz yol çam ormanı. Ve her tarafta mis gibi katır tırnağı kokuyor. Her taraf sapsarı. Ladenler var, mor çiçeklerini açmış.
Evet, kuş sesleri, cıvıltıları da ortama ayrı bir hava katıyor.
Kuş sesleri de güzel. Çok güzel. Poyrazı kestiği için
Evet, aşağıda fırtına var neredeyse ama burada bir gram rüzgar yok.
şu anda yanıyoruz.
Evet, yanıyoruz.
Yanıyoruz.
Ter sucuk içindeyiz. Ama durmak yok.
Durmak yok, devam.
Bisikletler dinlendi, biz de dinlendik. Kaldığımız yerden şöyle dağların arkasına doğru gideceğiz.
Hadi gel soframızı kuralım. Yem yemeğimizi.
Evet.
Gel portakal suyumuzu.
Şu an öğlen yemeği.
Evet, şekerli şekerli.
Bol doping yapmamız lazım. Şu an C vitamini.
C vitamini. E, yarım kilo. Yarım kilo da muz yedik gelirken.
Oh. Aynen, muzlar bittikten sonra biraz leblebi.
Çikolata yedik. Enerji versin diye biz. Oho.
Ne kadar çıktık yaklaşık? altı yüz metre falan. Şu an altı yüz metre yukarıdayız.
altı yüz on beş metre
altı yüz metre irtifadayız. yüz metre daha irtifa yapmamız gerekiyor.
İnşallah öyledir.
Sanırım. Evet.
Bine çıkmayız herhalde.
Yok, yedi yüz elli gözüküyordu. <laughs> Zaten çıkacak hali kalmayacak.
<laughs> Çıktıkça çıkıyoruz.
Hmm. Bu arada araba geliyor.
Hı. Ekmek minibüsü mü geliyor?
Ha.
otuz dört plaka.
Tamam.
Hı. Vallahi araba bile zor çıkıyor. <laughs> Yani biz nasıl çıkıyoruz ben de bilmiyorum. Şu an biz de motorları yakmak üzereyiz. Fazla yemeyelim, şişeriz sonra. Bu kadar vitamin yeter. Kalkıp yola devam edelim.
Ödelim. Belki orada da pirzola veren olur ya.
Evet, orada da bakalım. Protein ihtiyacımızı karşılarız. Bir kek kaldı.
Garipler, garipler bisikletle, garipler bisikletle çıkmış diye.
Bu keki de sonraya saklıyorum. Aynen. Oh.
Bir ekmek arası.
Evet. Oh. Bayağı yorucu. Hep yokuş çıktığımız için artık biraz da yürüyerek bacaklara kramp girmemesi lazım. Ondan arada bir yürümemiz gerekiyor. Alışkın olmadığımız için. Ama her tarafta harika bir manzara var. Evet, şuradan güzel bir manzara var. Nereden geldiğimizi buradan daha rahat görüyoruz. Körfez olduğu gibi halı gibi serilmiş vaziyette.
Karşı tepelerin.
Evet, yolda giderken bir tane mağaraya denk geldik.
Oğlum kırk haramiler, Ali Baba'nın hazineleri burada.
Sen oha, hazine çıkarsa iyi olur.
Ali Baba, kırk haramiler.
Tabii içindeki en büyük hazine yine çöplükler sanırım.
Acı susam açıl. Oo, güzel.
Oh.
Su varmış şurada.
Evet. Oo. Kayadaki ortadaki kayaya dikkat et.
Evet, şey sarkıt oluşmuş.
Evet, sarkıt oluşmuş. Kapıyı çarpma.
Hoş, mermer.
Evet, tırmanmaya devam ediyoruz. Hani bu yokuşları çıkarken sevinelim mi üzülelim mi bilmiyoruz. Çünkü çıkıyorsak dönüşte bu yolları ineceğiz keyifle. Ama tabii önce bir çıkmamız lazım. Dönerken de keyfini süreriz. Öyle değil mi İsmail?
Kaz Dağları'nı
Binpınarlı Kaz Dağları.
Sarı.
Değil mi?
Sarı bir yolunda.
Evet. Sonunda yani biraz düz yollara gelebildik.
Yani şimdi şimdi, şimdi güzelleşti artık ya.
Evet.
yedi yüz altmış metre.
Neredeyse de kaç?
yedi yüz altmış metre.
Evet, şu an yedi yüz altmış metre rakımdayız. Doğal tabii, bundan sonrası zaten bir, bir yüz metre falan var.
bin metreye zaten çıkmayız yani, orada farklı olur bin metre.
<laughs>
Ağaç yetişmez. <laughs>
Bulutların üstüne çıkarız o zaman. Evet. Ama bayağı yordu. Hem sıcak hem evet yokuşlar.
O şey yoldu bu. Narlı'dan sonra o beş kilometre falan çok yol. Şey, dört kilometre.
Çok in, çok iniş çıkış olunca hani vücut da uyum sağlayamıyor, bacaklar da. Bir salıyorsun bir bırakıyorsun. Ha, düz yol, düz yol gibi olmuyor tabii. Ama bir iniş bir çıkış.
Tek yer değil mi?
Farklı ama olsun, her şeyle güzel. Yorulmak da güzel. Bu yol çok güzel evet ya. Sanki bahçelerin içinde gidiyoruz. Yollar çok taşlık olduğu için biraz da basıncı, lastiğin basıncını düşürmemiz gerekiyor sanırım. Çünkü bayağı geri tepiyor. Evet, şu an iyi. Lastiği de biraz indirdik. Şimdi daha konforlu bir sürüş sağlayacağız. Evet. Hemen fark ettiriyor zaten. Oo. Sağ tarafımda yine harika bir manzara var. İsmail yakalamış. Hemen manzarayı yakalamışsın İsmail.
Ayvalık adına görebiliyor musun?
Evet, Ayvalık.
Ne güzel sıralanıyor bak.
Allah Midilli. Herhalde İzmir'e kadar görüyoruz buradan.
Midilli'nin bir kısmı o hani karşıdan baktığımız yer vardı ya, o şeye yakın, Midilli'ye yakın ada var diyordu.
Ha, şey Çıplakada.
Şurada da öteki Ayvalık'ın adaları var. Şey açıdan mı görüyoruz şimdi?
Evet.
Ayvalık'ta bize en uzak gören ada şu arkada.
O şuradaki bizim gittiğimiz Hakkı Bey mi Ali Bey adası mı?
He. Şunlar şunlar o adalar.
Küçük adalar. Ha, o Ali Bey adasının önündeki adalar orası.
He, aynen aynen.
Tamam.
Hava şey olsa güzel görünürdü.
Evet. Şu an zaten aksiyon kamerada da yani bayağı uzak, çıplak gözle zor görüyoruz.
He. Aynen aynen. Dürbün getirseydik olurdu o iş.
Evet.
Dürbünle iyi keserdik.
Bir ihtimal. Ama Ayvalık olduğu gibi arkasında Midilli.
Güzel. Hoş görünüyor.
Tüm körfezi olduğu gibi görüyoruz. Zirvede olmak bir başka.
Şu Midilli'nin o çıkıntı yapan koy tarafı falan görünüyor orada.
Güzel. Evet. Harika.
Ada gibi görünüyordu ya bize.
Vay, şu taraf şey Tuz Gölü tarafı mı acaba?
Şu taraf.
Şu ağacın sağ tarafındaki boşluk gibi boşluk o şeydeki Tuz Gölü'ne benziyor olabilir, Badavut'un o taraflarına.
Yok, sağ tarafındaki o. Ha.
Tabi buradan çözmek imkansız.
Ya buradan Tuz Gölü'nü göremeyiz de.
Tahmin yürütüyoruz. Ama yakın yerler. Oh, dağın bu tarafına dönünce üşümeye başladık. Bayağı rüzgar serin serin esiyor. Oh. Oh. Evet. Darıdere Tabiat Parkı'na üç dört üç nokta dört kilometre.
Yavaş yavaş tam on sekiz.
Oo.
İyi ağacı geldik.
Evet.
Ama ineceğiz aşağı.
Bu iniş var <laughs> ama da bir de bunun bir de bunun dönüşü var.
Bunun işi bir de çıkışı var ama. Aynen.
<laughs> Şu an iyi.
üç kilometre elde getireceğiz belli.
Aynen, şu an inmeden <laughs> dönüşü düşündük ya. Demek ki bayağı yorulmuşuz.
Bir an önce inmek. Bir an önce bir inmekte fayda var yani.
Evet.
Zaten burada Poyraz da var.
Oh. Evet, rüzgar da esiyor bayağı. Rüzgarlı burası.
İyi bak. Böyle bulduk bunu ha.
Ne? Suyu mu?
Yok, drone'un şeyini. Bez torba iyiymiş. İsmail seni takip ediyor şu an ha. Gitme lan. Dur bakalım gelecek mi? Oo. Şans eseri burayı gördük. Bekle lan beni.
O da geliyor.
He. Kesmedim ya takibi.
Oo, ayağımı kayar bak burada, yosun var. Ya ayaklarının altı düz. Seninkiler topuklu değil mi?
Yok. Aha.
Kayıyor.
Vallahi.
Ha. Evet. Ayakları yıkayalım mı ya? Sonra sokalım. Oh. Merhaba.
Abi bisikletle mi geldiniz buralara?
Evet ya.
Vay be.
Zor oldu ama.
Şeydi, onlar öyle çok kuvvetli bisikletler değil ya.
Ya abi çıkış şey ya.
Ben İrlanda'da biniyorum bisiklete.
Bayağı bir.
Bu yokuşları çıkıyorum da.
Biz kıs.
Burada Türkiye'de ilk defa gördüm.
Evet. Vallahi biz kısa mesafe yapıyoruz. Narlı'dan geliyoruz.
Ne as asker masker misiniz?
Narlı'da. Narlı'dan. Yok yok ya, burada oturuyoruz biz.
He, onda alışkanlısınız.
Aynen biraz ya. Her zaman yapmıyoruz. Her zaman yapıyorsak.
Abi kolay değil. Yani şu yolda kolay değil.
Evet. Ya çıkamadığın yerde yürüyeceksin abi, dinleneceksin.
Aynen. <laughs> O zorlamaya gerek yok abi.
Çünkü hani bir yol bisikleti değil. Birden gitmeyeceksin. Şey yapacaksın, tadını çıkaracaksın. Şimdi gelip de burada durmadan geçip gideceksen bütün yapıyorsun.
E, buralara biliyorsunuz o zaman değil mi?
İlk defa geldik ya.
Yani ilk defa buraya geliyoruz biz.
He. Ya ben buraya iki bin, iki bin yirmi birde gelmiştim motosiklete de.
Öbür tarafa gidecektik de. O.
Daha ileri gittiniz mi buradan?
Şimdi oraya gideceğiz biz.
Tabiat Parkı'nda.
Oraya gideceğiz şimdi.
Biliyor musunuz peki oraları?
Yok şimdi oraya gireceğiz.
Hmm.
Bu meditasyon travertenleri
Orada ilk defa gidiyoruz.
Anladım. Çok güzel.
demişler. Oraya gideceğiz.
O Tabiat Parkı'na içeri giriyorsunuz zaten.
İçeri gireceğiz. Ee, oraya
Tabiat Parkı'nda giriş ücretsizdi eskiden.
ücretsiz.
Ya ücret.
Eskiden öyle vardı bir şeyler ama.
Vallahi şimdi bu sezonda açmıyorlar. Genelde yazın yapıyorlar.
Yok, şimdi değil.
Ya sezonda açıyorlardı.
O da önemli değil zaten.
İçi, şurada e, bir tane gül, bir tane şelale vardı. Ne?
Gürleyik Şelalesi.
Gürleyik. O, oraya gittiniz mi?
Şimdi oraya dönmeyi düşünüyoruz. Geç kaldık bu tarafa. Onu bir dahaki sefere
Çok güzel.
Burası zorluymuş.
bırakacağız.
Biz planı yaparken dedik ki
Oraya bisikletle biraz zor gidersin.
Evet.
hem, hem gideriz hem burayı yaparız, oradan da on kilometre yaparız diye düşündük ama burada
Ben de.
Abi helal olsun.
bittik zaten burada. <laughs>
Ben, benim çocuk var, bebek var iki aylık.
Evet. Ha?
Bir tane üç, üç yaşında çocuğum var. Eşim var, annem babam var.
Evet.
Annem iyi de babam ağır hasta.
Evet. İyi olsun.
<laughs> Ona çok fazla bir şey yapamıyor.
Şey de olsun ama ya gezmek önemli.
Eş, bizim eşler falan da gelmiyor zaten böyle yerlere.
<laughs> Abi bu, ya bu, ben bunu yıllık bizim Altınoluk'ta yazlık var.
<laughs>
iki bin, yani bin dokuz yüz doksan üçten beri var ama bu orman olayını on yıl önce gittim İrlanda'ya.
Evet.
Orada alıştım bu
Orada görmüştüm tabii.
Orada
yürüyüşlere falan. Yoksa buralara, buraları millet bilse ne
Aynen.
Zaten sıkıntı orada aynen.
maden olur ne bir şey olur. Türkiye'yi herkes sever ya.
Aynen.
Ya bir de bizimkiler kirletiyorlar, bayağı pisletiyorlar.
Kahve yerine gelip buraya gelsin adam, şunun keyfini bir alsa.
Yani şu manzarayı aynen, şu manzarayı görüyorsun şimdi.
Evet.
İnsanlar çözdü mü, öğrendi mi beş on seneye bitiyor burası.
Ya var arka
Ya ay bunu öğrenen de gidiyor buraya mangal ocağı, o ocağı, böylesi daha güzel abi bunu ya.
Aynen. Aynen aynen. İşte fazla insan bilmediği zaman.
var arkadaşlarımız da var. Oturuyorlar akşama kadar, dediğin gibi okey oynuyorlar kahvede.
Abi çakmak var mı sizde?
Manzara var
Vardır.
Bir tane tüp getirmiş annem.
şeyde var. Ha.
<laughs> Tüp getirmiş.
Tüpü yakamadınız ama çakmak yok.
Abi hadi al.
Ama tam Türk işi.
Abi mangal var, her şey var. Çakmak, ateş yok.
Ateş yok. <laughs> İsim neydi?
Ercüment abi.
Erdoğan Serkan, İsmail.
Serkan abi. Abi tam Türk işi. Anne diyorum acele et. Bir saatte hazırlandı. Tabakları unutmuş. <laughs> Elle yiyeceğiz. Bir de şey. <laughs> Bir de çakmak unutmuş. <laughs>
Aa, onda artık eski usul taşları sürteceksin ya da odunu vereceğiz sana.
Abi çok kötü ya. Ben de bakıyorum şeyden, internetten.
Bizde bak çöp şiş bile var.
Çöpçü. <laughs> Aynen.
<laughs> Ya abi sen de orada üç tane malzeme vardı. Üçü hayat kurtaran üç tane malzeme vardı.
Aynen biz de öyle.
Ben koşup geliyorum abi.
Tamam kal.
Hoppa.
Aman dikkat et.
Çakmak kalsın.
Evet kalsın sizde lazım olur.
Kalsın, o bize lazım değil.
Bende de var yedek.
İyi Serkan abi, o zaman size iyi eğlenceler diyorum.
Tamam, memnun olduk. Arada bir de olsa rotadan çıkmak lazım. Nereye gideceğiniz önemli değil. Siz kendinizi yola bırakın. O sizi keşfetmenizi bekleyen yerlere götürür. Yeni yerler keşfetmek ve yeni insanlarla tanışmak gezmenin en güzel yanı bu. Az da olsa burayı gezdik. Bir dahaki bölümde daha ileride bulunan meditasyon travertenlerini gezeceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.